Ozan Kabak, Liverpool.
Evet, aynen öyle.
Yani aslında sezon başında da yine Ozan Kabak Liverpool haberleri çıkıyordu.
Gelmişti.
Ama bu ara transferde pek çıkmıyordu işin doğrusu. Zannediyorum orada Joel Matip'in de sakatlığının yani çok uzun süreli olacak olması kesinleşmesi galiba Liverpool'u hızlandırdı orada.
Doğru. Hı hı.
Klopp'un da güzel sözleri var Ozan Kabak'la ilgili. Tabii hani Almanya bir kariyerin bir bölümü Almanya'da geçirmiş olması önemli. Tabii işte bu fotoğraf hakikaten çok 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 ilginç. Yani
Evet.
kaç? 24 Aralık 2018 değil mi?
Bunu biliyorsun Hollanda'dan Ömer Bayram'ın arkadaşı Virgil van Dijk ve Ozan da Van Dijk'ın hayranı olduğu için böyle bir şey rica ediyor.
Doğru. Evet.
Daha sonrasında elbette şimdi yaş farkı olarak da bayağı olduğu için hayranlık duyuyor elbette.
Tabii.
Dolayısıyla imzalı bir forma gönderiyor. İşte 2 sene sonra hayal ettiği gerçeğe dönüşüyor.
Çok acayip ya hakikaten. Ya bu kadar hızlı gerçekleşmesi acayip.
Değil mi? Hı hı.
Yani hani Ozan hak ediyor hak etmiyor anlamında değil ama çok hızlı oldu hakikaten.
Bu arada Schalke Teknik Direktörü David Wagner'in de çok güzel referansı var Ozan Kabak için. Yani ileride takım kaptanı olabilecek seviyede diyor David Wagner, Jürgen Klopp'la konuşurken. Onlardan da çok iyi referans alıyor. Schalke de Ozan Kabak'ı destekliyor bu transferinde. Tabii Schalke'nin de çok zor dönemler geçirdiğini hatırlatmak gerekir.
Evet.
Uzun bir süre galip gelemedi. 30 maç mıydı?
Şimdi şey vardı zaten. Herhalde Liverpool taraftarı olmayan bir iki hesabın paylaşımı.
Hı hı.
İşte Ozan Kabak 14 maç, 1 galibiyet, yediği gol sayısı 42 gibi böyle ve gülücükler böyle hem de gülmekten böyle gözlerinden yaşlar fışkıran o emoji var ya meşhur.
Doğru. Doğru. Ben de gördüm o tabloyu. Aynen öyle.
O da vardı ama sonuçta Ozan yani hakikaten çok hızlı gelişiyor Ozan'ın hayatı.
Hı hı.
Yani Galatasaray'da daha birkaç ay oynayıp Schalke'ye gitti.
Doğru.
Ve Schalke'de işler yani takım olarak iyi gitmemesine rağmen şimdi Liverpool'u gördü. Ama tabii bir kiralık, yarım sezonluk.
Hı hı.
Burada şans bulacak o kesin. Çünkü zaten Liverpool'un stoper rotasyonunda büyük problem var.
Evet. Aynen öyle.
Muhakkak şans bulacak. Eğer o şansı iyi değerlendirebilirse Liverpool'da belki de kalıcı olabilir.
Jürgen Klopp'un sözleri geldi bu arada ekrana.
Evet.
Bir önceki sayfadan başlarsak.
Ozan Kabak çok büyük bir yetenek. Onunla çalışmak için sabırsızlanıyorum. Türkiye'de istediği her takımda oynayabilecekken başka bir ülkede oynamayı seçti. O bir adım atmak, şimdi bir adım atmak istedi ve biz de onun için uygun bir adımız. Evet, Klopp'la çalışmak da herhalde her futbolcunun isteyeceği değil mi?
Evet. Tabii.
Yani Mourinho, Klopp, Guardiola, her futbolcu bu teknik adamlarla çalışmak ister.
Hı hı. Tabii futbolcuları yükselten teknik adamlar bunlar.
Evet.
Şimdi biraz önce de bahsettik. Liverpool'un tabii bu sene defans rotasyonu yani neredeyse tamamı.
Evet.
Bir tek Robertson sakatlanmadı. Onu hatırlamıyorum sakatlandığını. Veya sakatlandı mı? Ben de unutmuş olabilirim. Çünkü o
Yani sakatlanmayan kalmadı Liverpool'da neredeyse.
kalmadı.
Evet.
Yani Alexander Arnold sakatlandı. Şimdi sol bek.
Sağ bek pardon. Arnold sağ bek. Van Dijk zaten Everton maçında çok büyük bir sakatlık yaşadı.
Zaten. Tabii.
Bağları koptu. Yine yanındaki Joe Gomez sakatlandı. Şimdi Matip sakatlandı. Dolayısıyla böyle bir eksiklikte Ozan'ın da performansını şimdi biz biliyoruz. Biraz önce senin de bahsettiğin gibi Avrupa'da şimdi Schalke'nin istatistiklerine bakıp konuşan rakip takım taraftarları olabilir ama Ozan'ın performansını biz bildiğimiz için yani süre alacaktır ve bence başarılı olacaktır.
Evet.
Bu arada vedalarda da Ozan'ın vedası, Schalke'nin vedası öyle çok kısa bir sözleşme olmayacak gibi gözüküyor.